Hepinize merhabalar arkadaşlar. ARKİNA2'nin 6. bölümünde karşınızdayız. Bir metne vuralım. 63 KT hasarımız var arkadaşlar. Bayağı güzel bir farm yaptık. Burada 500 bin sandığımız var. Yan çardan da bayağı sandık geldi. Ben onları falan hepsini açtım. Şimdi bu arada 675 tane Arkina Petmamız oldu. Bayağı bir de şampiyon Rabbit mücevherlerimiz var. Önce şu büyük sandıkları açalım derken vallahi abi çok bir şey çıkmıyor ya. Ne güzel bir şeyler var. 5. seviye binek. Bizdeki kaçmış? 4. Bu ejder olan mıydı? Aynen öyle. Çok güzel 5 seviye kılıç. Bizde 6'sı varmış. Burada başka işimize yarayan bir şey yok. Bunlar sanırım. O 4'müş zaten bendeki. Ha, bu da 4'müş, tamam. Ha, 5'i çıktı. Çok güzel. Bununla da işimiz yok. 5 bundan çıktı. Çok güzel. Şunları şöyle arka sayfaya atalım. Hatta burada da bir tane şundan var. Şunları şöyle temizleyelim. Temizlemedik. Tamam, sıkıntı yok. Bunu açtık. Altın seviye zırh. Altın seviye kılıç. Çok iyi. Harbiden çok iyi. Seviye pet. Çok güzel. Şunu da şöyle arkaya atalım. Şu kılıçları da arkaya atalım. Kim bilir satarız. 5. seviye zırh. Bizde 6 varmış. Bunu da şöyle arkaya atalım. Çok güzel. Hadi bakalım, mutasyonu açtık. %50 ritüel ve başka da bir şey yok. Mutasyon bayağı üzdü ya bizi. Harbiden bayağı üzdü. Kötü oldu. Neyse, sıkıntı yok. Hemen şuradan bir Rabbit paneline girelim. Buradan çok bir şey veremeyiz. Aynen vurduk. Pet kitabı sandığı. 65 olmuş. Güzel. Bunları verelim. Hop, bitti. Rabbit verelim. Çok güzel. Şimdi vuralım. 83 KT. Çok güzel. Şimdi başka ne yapacağız? Sandıklarımızı açacağız. Hatta ben bu sandıkları hızlıca eritim derken eridi bile, çok güzel. Çok bir şey yokmuş zaten. Şunları da açayım gelin. Şimdi arkadaşlar sandıklarımızı açtık. Ben buradan biyoloğumu yapmak istiyorum. Şimdi nerede kalmışız? Önce bir ona bakalım. Biyolog 63 burada kalmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buna kadar aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Oy, güzel aldık bak. Hemen toplu verelim. Ya biyologdan çok güzel hasar geliyor. Lakin işte daha sandık kasamıyoruz. Tamam. Şimdi bir vuralım. Petimizi çağıralım. 105 KT. Çok temiz hasar. Şimdi ne yapacağız? 675 tane arkana pet mamamız var. Bunu buraya koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz. Ben hızlıca bunlara basacağım.
Ben bunları hızlıca basayım. Ondan sonra gelin bakalım kaça kadar gidecek petimiz. Bu arada kaç oran veriyor şu an? Şu an 5500'de bıraktık diyelim. Basmaya başladık. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bu da bitmek üzere. Hadi bakalım bitirelim. Hoppala. 10.300. Nereden baksan 2'ye katladı. Hasarımız da 112 KT oldu. Şimdi başka ne kaldı? Şebnemler. Hemen hızlıca şebnemlerimizi yapalım. Şurada bir tane bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam. Aa, bu arada bir tane gök rüya ruhu çıktı. Bunları da ben hemen artı basmak istiyorum. Bir saniye. Sana şöyle. Bu 5000 artı 4500 oran veriyor. Sana basabiliyor muyuz? Ha, aynı malzemelerle basıyormuşuz. Oldu mu? Ney? Hasar düştü. Tabii normal, bunları çıkarttık. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bunlar zaten en son artı 30'a gidiyordu. Bakalım daha yukarıya gidiyor mu? Hala gitmiyor. Şurada bir artı 21'imiz varmış. Öbürleri artı 30. Ben bunları da basayım geleyim. Evet arkadaşlar, bunu artı 30 yaptık. Bunları da 60 üstüne attık. Şimdi vuralım. Oldu mu 118 KT. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben öncelikle kuşağımı baya baya bir ilerletmeyi düşünüyorum. Hatta baya baya ondan sonra üstündeki silahı da değiştirip şuradan artı 350 var. Bunu elime de atacağım. Kalanlarını da hepsi zaten karayıcılardan bunların aynen bir üstü atmayı düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Ben biraz hep çekmeyi düşünüyorum. Hep çekip 500, 600, 700, 800, 900 binlik kuşak kilitli kırıcılar alıp bunu bayağı bir ilerletmeyi düşünüyorum. Şimdi ben bunları bir ayarlayayım geleyim. Evet arkadaşlar, aldım. Şimdi ben direkt bu kuşağımın 1300 tane de kuşaklarımın <clears throat> şeyle ince kumaşlarla aldık. İnce kumaşlarla ne aldık? Tabii ki kuşak yükseltici aldık. Bunu hemen şöyle bir yükseltelim ya. Artık lazım ya. Çok geride kaldı çünkü bu. Ya bunu direkt böyle 1000'e kadar şu an çıkarabilirsek hasarımıza manyak etkisi olur. Ya bu arada arkadaşlar araya app sokmayı düşünmüyordum. Lakin şu anda cidden yetişmiyor. Hiçbir şekilde buraya hasarımız yetişmiyor. Ondan dolayı dedim yapacak bir şey yok. Bir şeyler alalım. Biraz hızlı yükselelim. Geride kaldığımızı düşünüyorum. Farm yapamıyoruz çünkü. Hani burada 10x'te farmlayarak ilerlenmiyor açıkçası. Nereden baksanız o 500k sandığı kasmam 12 saat falan sürdü. Çok uzun sürüyor. Hani şimdi bunu yaparsak en azından daha hızlı ilerleriz diye düşünüyorum. Size de daha güzel bir seyir zevki çıkar diye düşündüğüm için böyle bir şey yaptım. Bunu bayağı bir eminişini arttıralım. Üstüne güzel bir silah takalım. 10 numara olur. Şu 300-350 atarız üstüne bir de. Çok güzel olur.
Hani onun dışında bir 500 hepim daha kaldı. 2000 hep çektim. Bir 500 hep daha kaldı. Ona da bir çakra makra bir şeyler almayı düşünüyorum. Biraz hızlı hızlı ilerleyelim. Yani yan çarlar olmasa şu an cidden çok daha geride kalırım diye düşünüyorum. Her neyse daha çok uzatmayayım. Ben şunu bir güzel yükselteyim. Ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, 1000 emiş yaptık kuşağımızı. Şimdi gidip buna çok güzel bir kılıç emdireceğiz. Veya pala, artık önemli değil. Hemen ben gideyim bir tane kılıç alalım şuradan. Mesela zehir kılıcı alalım. Ver baba bir tane zehir kılıcı. 50 KT mi? Kafayı yemiş ya bunlar. 1 KT falan da 20 T. Ver baba. Hemen bunu yapalım. Arttır abi. Sizdeyken de deneyelim. Kaç geldi? 309. Elimizde iki tane var. Deneyelim mi kalsın mı bilmiyorum ya. Elime de bir tane atacağım. Elim 244. Bu 200, 309 oldu. Bir tane daha attım, 307. Gelmedi. Sağlık olsun. 307'de kalsın. Önemli değil. Hemen efsunlarını ayarlayalım. Aha, güç geldi buraya. Güzel. Çeviklik de geldi. Şuna bir de zeka getirdik mi tamamdır. Sanırım gelmeyecek. Gelmek istemiyor. Hadi oğlum. Gel işte. Yok ya, gelmiyor. Heh, zekamız da geldi. Bunun artık artılarına basalım. Hatta ben bunu halledeyim, öyle gelim. Arkadaşlar elimizi artı 6'ya kadar bastık. Malzememiz bitti. Bu çok çok kötü oldu. O yüzden şimdilik ben bunu takacağım. Biraz farm yapacağım. Ondan sonra ben bunu basacağım. Çok kötü oldu bu ya. Ben bunu artı 9'a basmadım. Hiçbir şekilde takmam. Hatta şöyle bir şey yapalım. Daha şeylerimizin de taşlarımızın artısını basacağız. Şuna ben şöyle bir tane atacağım. 327. Güzel. Ben bunun bir efsunlarını ayarlayayım. Şu taşları artı basayım. Tekrardan geleyim. Ondan sonra farma bırakacağız. Ben bunu böyle takmam ya. Artı 9'a basmamız lazım. Gençler tekrar geldim. Ama maalesef taşlarımızın artısı neredeyse hiç basamadık. Ya bu yukarı map'te farm yapmak cidden aşırı mantıklı değilmiş. Şu an onu anladım. Nereden baksanız çok bir şey yapamadık. Hani şimdi gidip bir bakalım hasarımız ne olmuş. 25x'ine gidelim. Bilmiyorum yani, çok büyük bir hasar artışı olduğunu düşünüyorum açıkçası. 170 KT. 170 KT.
Yani çok güzel bir hasar değil. Hani bu kuşaktan ben daha büyük bir oran bekliyordum. Sonuçta 1901 ortalama geliyor buradan. Beklediğim ortalamayı sağlayamadı bana. Şunu tekrar bir yakalım. Şimdi vuralım. Oldu 174 KT. O zaman yapacak bir şey yok. Ben biraz farm yapayım. Ondan sonra tekrar geleyim. Arkadaşlar ben bir de şöyle bir şey yaptım. Şunu bir durdur. Gittim bu ikisini aldım. 250 EP'de. Bunları da bir takalım. Oy 216 KT. Güzel. Güzel bir hasar artışı daha geldi. 15.500 metin canavar artı 62 büyülü saldırı. Berserker veriyor. Güzel. Bunu artı basabiliyor muyum? Bir tane basıyorum. Bu da güzel. Bunu geri tak. Otav. Durdur bakalım. Tamam, tekrar başlayalım. 217 KT hasarımız var. Şimdi bunu taktıktan sonra tabii ki de bir dünyamız değişecek. Şimdi uzun soluk bir farma oturacağım. Bir 2 saat 3 saat sonra tekrar karşınıza geleceğim. Bu arada arkadaşlar bir şeyler daha yaptık. Ne yaptık? Hemen şimdi ara olarak onları göstereyim. Biraz buff itemleri aldık. Bunlarla birlikte bir hava keskinliğimizi açtık. Ondan sonra bunların hepsini bir efsun attım. Ortalama zar metin canavar getirdim. Buna da öyle. Sonracığıma petimize bineğimize de öyle. Bir tane de şampiyon panelinden verdim. Onlardan sonra 248 KT'ye kadar hasarımız arttı. Ha bir de şey var. %20'ye kadar da bunu getirdim. Ama işte başka bir şey yok. Şimdi farma devam. Ya arkadaşlar bu arada ben daha yeni fark ettim. Buradan cevherleri geliştirmemiz lazım. Daha yeni üstüne bakıyordum ya, diyordum bunlarda bir eksiklik var, ne var ne var ne var ne var derken buldum. Şunlardan şöyle biraz alıp gelişimlerini yapalım. Tekte geçiyor mu? Tekte geçmiyor. Ya ben biliyorum bir eksiklik var. Ama ney? Hadi ben şu cevherleri yapayım gelin. Evet arkadaşlar, cevherlerle o kadar uğraştık. Epitopu 4 KT hasar arttırdı. Artık buraya 3 vuruyoruz. Güzel. Bu şekilde farmlayalım hadi bakalım. Uzun bir soluklu farm bizi bekliyor.
Başlat. Evet arkadaşlar, güzel bir farm yaptık. 130.000 sandık. Açalım şunları, cidden uzunca bir vaktimizi aldı. Yani şaka gibi ya, bu haritada farm yapmak cidden çok uzuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ah, besmele çekip şuna artı basacağız. 181.000 tane var. Bu geçti. Bu da geçti. Abi son şansımız. Geçti geçti. Geçmedi, bu video böyle kalacak. Abi geçti. Allah'ıma bin şükürler olsun ki geçti. Şu an o kadar mutluyum ki rahatladım, biliyor musunuz? Vallahi diyorum rahatladım ya. Ciddi manada yorulmuştum yani. Şunu ben 12'de videoyu kapattım. Saat 3. 3 saatte bu kadar sandık kasabildim. Sadece şunu artı 9'a basıp bu <laughs> videoyu, hasarı görmek için. Kuşakçı ışınlandım. Kuşakçı nerede ya? Hah, burada. Önce bir satıcıdan dönüşüm belgesi alalım. Pardon. Kuşak bonus silme. Binemiş kuşağımızın bonusunu sildik. Abi bunda bir eksik var mı? Zeka, çeviklik, güç. Ortalama zararı binemiş. Abi 3070 ortalama zarar, 20.000 metin, 20.000 canavar. Aa, çok iyi. Aşırı aşırı. Sana sonra cevap vereceğim. Hadi bakalım büyür orman 25x'e gidelim. Şu saf hasarımıza bir bakalım. 358 KT. Abi nereden baksanız Orkiteşan 25 oradan var, 75 KT hasar arttırmış. 75-80 KT. Abi çok temiz. Vallahi çok temiz. Şurada bir de Revit kupamız var. Onu da verelim. Oldu 371. Şimdi bir de biyoloğumuz vardır bence, o kadar sandık açtık. Olsun yani. Üzülürüm. Bir tane bile arttırsak iyidir. Sanırım bir tane <laughs> arttırdık. Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi bakalım. 377. Hasar biraz sıkandı ya şu an. 377 burada. Ben bir şey daha yapacaktım. Şunları bir tekrar takalım. Balığımız basılı ama. Balıklarımız da basılı. Şu attan bir inelim. Her şeyimiz okey mi okey. Tekrar basalım.
Tamam. Şimdi vuralım. 395 KT. Nereden baksan 400. 400 KT derim ya, ben buna yuvarlarım yani. Çok güzel. 400 KT'ye kadar hasarı çıkarttık. Mükemmel hasar. Buraya artık 2 vuruyoruz değil mi? Aynen öyle. 2 vuruşta burayı kesiyoruz. Sabaha kadar burada sağlam bir farm lazım hatta. Aynen, bundan sonra ben uyurum. Uzun bir farmdan sonra tekrar gelirim. Artık iyi bir farm şart ya, bakın sana. 400 KT'den artık nasıl yükselteceğiz? Biyolog bizim için çok önemli. Çok uzun bir farma ihtiyacımız var. İç itemlere dönüştürürüz ama nereden baksanız bir 1 milyon sandıkta falan bir tane item basabiliyoruz. Yani bayağı zor. Çok zor. Her neyse. Bakalım. Şu anlık farma devam. Bu videolukta bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.